Evet arkadaşlar. Jüpiter balığa giriyor. Evet, Jüpiter kedim bu arada. Ha, Jüpiter balığa girecek. Videosu çekeyim dedim, hemen geldi yanıma. Telepatik olarak kendisiyle çok iyi anlaşıyoruz da. <laughs> Balığı çok seviyor. <clears throat> Jüpiter'de. Yani önüne balık koy Allah. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun isminden de anlayacağınız gibi Jüpiter balık kripto paraları ve ekonomi piyasası nasıl etkiler? Tabii şimdi soracaksınız kişisel olarak bizi nasıl etkiler? Vallahi arkadaşlar onları da e, diğer e, kanallarda bakarsınız. Yani ben pek böyle burç yorumları, çünkü natal haritalarınız var arkadaşlar. E, yani e, genel olarak e, natal haritalarınıza göre değerlendirmemiz gerekeceği için bu konuları e, bu anlamda ben yapıyordum ama bıraktım. E, birazcık daha heyecan verici konularla ilgileniyorum ve birazcık daha bize katma değer sunacak olan e, konulara zaman ayırıyorum ve e, biliyorsunuz Astro Trading ile ilgili özellikle yeni e, keşifler içindeyim. Acayip e, buluşlar da yaptım. Bunları da belirteyim. Yani Temmuz ayındaki rallide, Temmuz ayından sonra başlayacak olan rallide, Eylül-Ekim rallisinde sizlere acayip tiyolar veriyor olacağım. Daha net bir şekilde, daha takvimleri net ortaya koyarak e, bu konuyla ilgili sizleri bilgilendiriyor olacağım. E, şimdi biliyorsunuz yani ben de Ocak ayından beri kripto paralarla ilgileniyorum. E, finansal astroloji ile ilgili tamam, yani astroloji ile ilgili e, iki bin on beş yılından beri e, ilgileniyorum. Bilgim var. Eğitimler veriyorum. Ancak arkadaşlar dediğim gibi bu kırmızı mum, mavi mum meselesi, yani olayları tüm gezegen hareketlerini şu iki muma, yani kırmızı mı mavi mum mu? Hangisini keseceğiz abi? Kırmızı mı mavi mi? <laughs> Dolayısıyla buna indirmemiz biraz zor. Dolayısıyla ama benim şu an yeni geliştirdiğim teknikler var. Acayip e, buluşlar peşindeyim ve yani her geçen gün yeni bir şeyler öğreniyorum arkadaşlar. Dolayısıyla da e, çok heyecanlı bir temponun içerisinde açıkçası sizlere böyle genel burç videosu çekmek bana biraz zaman kaybı. E, o yüzden anlayışınıza sığınıyorum. İleride yine yaparız bu konuyla ilgili. E, yani şimdilik dediğim gibi ben sizlere daha heyecan verici, şu an benim de keyif aldığım yayınları yapmak istiyorum. Bunlar benim beni çok keyiflendiriyor. Benim Şiron'um da boğa. E, dolayısıyla Şiron'un boğa ve Uranüs Şiron kavuşumu yaşıyorum ve Güneşimden tam trine alıyor. E, Jüpiter'imden trine alıyor. Yani çok güzel. Yani bu finans konuları ile ilgili şu an tam böyle buluşlar yapabileceğim bir dönemdeyim. E, dolayısıyla enerjimi daha çok bu bölgeye e, ayırdığımı e, belirtmek istiyorum. Evet. Şimdi önümüzde Jüpiter balık sürecine girdik. E, Merkür retroya çıkacak vesaire. E, ben sizlere zaten takvim olarak e, belirtmiştim piyasa olarak arkadaşlar. E, en başından beri beni takip eden arkadaşlarımız <clears throat> biliyorlar.
Sizlere bu şekilde takvim koymuştum. E, nasıl etkileyecek diye. Bu benim tabii ki ilk acemilik e, çalışmalarım diyebilirim. E, arkadaşlar Temmuz ayından sonraki rallide gerçekten sizlere acayip planlarım var, onu söyleyeyim. E, şimdi daha net ve daha nokta atışı konuşacağız e, Temmuz ayından sonra. Çünkü yeni geliştirdiğim olan e, yöntemler var. Şimdi arkadaşlar e, baktığımız zaman e, özellikle Jüpiter, şimdi biz bunları astrolojik olarak da değerlendiriyoruz. E, bunların enerjilerine bakıyoruz. Altın piyasası, e, gümüş piyasası, kripto para piyasası bunları nasıl etkileyecek? Merkür de retro şimdi e, girmeye başlayacak. Merkür yirmi dokuz Mayıs'tan sonra retroya çıkacak. Bunlar bizi nasıl etkileyecek? Arkadaşlar bir kere bir kere yani <clears throat> altının natal haritasından da gözlemlediğimiz üzere altının biliyorsunuz <clears throat> natal haritası net. Biz buradan altın vadeli işlemleri kontrol edebiliyoruz. Ve Jüpiter'in balık sürecinde özellikle yeni bir döngü başlıyor arkadaşlar. Yani özellikle iki bin yirmi iki Aralık'ta, çünkü Jüpiter burada öyle hamleler yapıyor ki arkadaşlar. Bakın ben buraya hamleleri size yazdım. on beş Mayıs'ta Balık burcuna giriyor. on iki Haziran'da Balık burcundan çıkıyor, tekrar Kova burcuna giriyor. Sonra yirmi altı Temmuz'da bakın on iki Haziran'da pardon iki derece Balık burcuna retro yapıyor. yirmi altı Temmuz'da Balık burcuna e, sıfır dereceye ulaşıyor retro pozisyonda ve on altı Ekim'de Kova burcuna yirmi bir dereceye kadar geriliyor. Sonra otuz Aralık'ta tekrar Balık burcuna giriyor. Sonra on bir Mayıs'ta arkadaşlar Koç burcuna ilerliyor. Enteresan, iki bin yirmi ikide. Yani bakın bir, bir buçuk yıl içerisinde, yani önümüzdeki, yani bu bir yıl içerisinde arkadaşlar Jüpiter'i çok fazla hamle yaparken göreceğiz özellikle piyasada. Dolayısıyla bu piyasalarda çok ciddi dengeleri değiştirecek gibi gö- gö- gösteriyor. yirmi sekiz Ekim'de tekrar Balık burcuna geriliyor bakın. iki bin yirmi ikide tekrar Balık burcu yirmi dokuz dereceye kadar geriliyor ve yirmi Aralık'ta arkadaşlar tekrar Koç burcuna girerek yolculuğuna devam ediyor arkadaşlar. Enteresan bir şekilde çok fazla hamle yaptığını göreceğiz. Özellikle kripto paraların içerisinde veya emtialar içerisinde yengeç, boğa, akrep, oğlak burçlarında planeti olan emtialar ya da yatırım araçları daha fazla güçlenecek. Şimdi diyeceksiniz altcoin'lerde hangisini alalım? Arkadaşlar bu coin piyasası başka, yani bu coin'ler <laughs> bunlar bunlar bambaşka arkadaşlar. Bunlar biraz Bitcoin tabanlı çalışıyorlar. Yani hepsi arkadaşlar Bitcoin endeksi çalışıyorlar ve Ethereum burada biraz kırdı. Yani Ethereum biraz Bitcoin'den ayrıldı gibi kendi natal haritasını daha çok fazla ortaya çıkarmaya başladı. Ethereum'la ilgili ileri süreçte daha net konuşuyor olacağız arkadaşlar. Ancak diğer altcoin'ler hala Bitcoin'e e, endeksli e, ivme gösteriyorlar. Yani Bitcoin çökerse hepsi çöker ama çöktükten sonra isyana kalkışma gibi bir özellikleri var biliyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar sistemi kontrol ettiğimizde e, arkadaşlar Jüpiter Balık burcunda ilerlerken özellikle enerjisinin dağılımına baktığımızda e, bizim kripto para piyasasını biraz skandallarla ilgili e, etkileyecek gibi duruyor. E, yani ben e, yeni geliştirmiş olduğum tekniklerle bu konuyu incelediğimde özellikle kripto para e, borsası üzerine e, skandallar, özellikle on beş Haziran'dan sonra e, arkadaşlar e, problemler ortaya koyabilecek gibi duruyor. Çünkü orada Satürn-Uranüs karesi de var e, arkadaşlar. Şimdi sizlere geçen yayınımda da bahsetmiştim. E, arkadaşlar yirmi iki sıfır beşten sonra piyasa dalgalı piyasaya geçer. E, yani burada en güvenli limana sığınmamız gerekiyor. Ne yapalım? Bütün altcoin'leri satalım mı? Vallahi arkadaşlar bende de altcoin var ama e, ben e, park yerimi her zaman söylüyorum Ethereum. E, Ethereum'a park edeceğim ki orada bile e, düşüşler olacaktır. Şimdi biraz onlardan bahsedeceğim sizlere. E, özellikle bakın e, Bitcoin sıkışmış durumda arkadaşlar. E, bakın üstten çok ciddi bir baskı yiyor. E, momentum olarak da yani e, şey olarak da satış baskısı yiyor. Çok ciddi e, bir e, kayıp söz konusu arkadaşlar. E, bakın kırk sekiz seviyelerinden kırk seviyelerine kadar gerildi ve gerilemeye devam ediyor arkadaşlar. E, bakın B T C şu anda e, dominans değerlerini çok ciddi anlamda kaybetmeye başladı. Ethereum burada çok ciddi kazanıyor ve e, diğer altcoin'ler de kendi tabanlarında Bitcoin'den çekmeye başladılar. Burada en büyük hata A D A ile Doge çok ciddi bir şekilde ortaya koymakta. Dominans değeri olarak şişmeye başladılar. Bakın e, Binance yine Doge ve A D A ve D O T, bunlar e, arkadaşlar yine I C P ve e, Bitcoin Cash ve L T C ve X L M ve E O S e, ve X M R, e, MIOTA ve T R X, T R X, e, T R X benim en büyük favorilerimden. E, ondan sonra B S V. Bunlar arkadaşlar çok ciddi hacim kazanmaya başladı altcoin'lerle ilgili. Şimdi biraz et, Ethereum'a doğru gelirsek. E, Ethereum arkadaşlar bu gece e, evet genellikle zaten bu piyasanın cumartesi pazar günü satışa elverişli olduğunu, yani genellikle kırmızı mum yandığını istatistik olarak belirtmiştim. Tabii ki bu bir kural değil. Bazen mavi mum da yanabilir ama e, astrolojik olarak da çok ciddi bir ivme olmadığı için şu anda bu hafta sonunda yine e, satışla e, geçirdi e, kripto borsası. Ve arkadaşlar bakın Ethereum şu anda şu aralığa sıkıştı arkadaşlar. Bakın şu bölgeye sıkıştı Ethereum. Yani pazar günü şu bölge üzerinde bir kırmızı ya da mavi e, bir mum, yani ya şöyle bir mavi şey kırmızı veya mavi bir mum gelebilir arkadaşlar. Yani şu bölgelere sıkıştı arkadaşlar. Eğer şu bölgeyi kırarsa arkadaşlar, şurayı kırarsa şunun aşağısını, yani üç bin yedi yüz on sekiz üç bin yedi yüz yirmi seviyelerini kırarsa nefes alacağı yer otomatik olarak üç bin beş yüz yirmi dokuz seviyelerine kadar gerileyebilir bu hafta sonu. Yani yarın Arkadaşlar ancak benim e, düşüncem bunu yapamayacak. Dolayısıyla çünkü şurada çok ciddi bir e, yine momentum onu bekliyor. Yukarı doğru itecek. Yani bu itmek gücünden dolayı şurayı inmeyecek. Yani üç bin yedi yüz yirmi seviyelerinden aşağı inmeyecek ama o bölgeleri sürekli test edecek. Ee, arkadaşlar kısa bir mum gelecek ya da şu bölge üzerine sıkıştığını görüyoruz bakın. Şu bölge üzerine pazartesi günü buradan roketi takar tekrar e, diyebiliriz arkadaşlar. Tüm altcoin'ler ve Ethereum biliyorsunuz pazartesi günü oynak bir piyasa oluyor. Hızlı e, ivmeler yapacak. Yine gökyüzünde burada olumlu etkiler var. E, arkadaşlar Ethereum burada beton döktüğünü hatırlatırım. Ee, özellikle e, Ethereum üzerinde konuşuyorum çünkü biliyorsunuz e, şu anda çok ciddi en başında şuralardan bizi dinleyip e, bu konuyla ilgili kendi e, bilgileriyle de e, karşılaştırıp evet doğru e, mantıklı bir yatırım diyerek seçim yapıp Ethereum'a yatırım yapanlar şu an cebi doldurdular. Şurada nefes verdi. Arkadaşlar buraya beton döktü. Bu ne demek arkadaşlar? Bu sembol e, astrolojik olarak da birleştirirsek arkadaşlar buraya beton dökmesi e, Ethereum beş bin seviyelerini hedefliyor. Özellikle beş bin seviyelerine geldiğinde e, bu Merkür Retrosu Jüpiter balık sürecinde şu bölge üzerinde sürekli arkadaşlar şöyle ivmeler yapacak arkadaşlar demek oluyor bu. Yani şu bölgeyi tramplen olarak kullanacak. Şu bölge üzerinde e, yani tekrar ben dört bin iki yüz seviyelerine gelmek istemiyorum der gibi arkadaşlar. Ethereum evet tekrar işaretliyorum bakın. Şu bölgeye dört bin yüz yetmiş dokuz seviyelerini ben burayı açtıktan sonra diyor beş bin seviyesine gelirim. beş bin seviyesine giderken de böyle e, ivmeler yaparsa çok güzel olur. Aralara destek atar. E, arkadaşlar ben burayı test ederim belki diyor. E, tabii ki burada ben aralara ivme yaparak çıkarsa oraları bile test etmeyeceğini düşünüyorum ama e, inebileceği en minimum değer e, e, önümüzdeki hafta dört bin yüz yetmiş dokuz seviyelerine doğru e, gerilemek, e, en fazla dört bin yüz yetmiş dokuzu gerileyebilir. Zor durumda e, arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani bize zor şartlar için bir sahanlık e, koydu buraya. Bakın buraya bir sahanlık oluşturdu. Yani ben yukarı zıplayacağım ve tekrar eğer başaramazsam, inersem buradan tekrar sıçrayacağım gibi bir durumda belirtiyor. Şimdi arkadaşlar özellikle dediğim gibi e, Merkür'ün yirmi dokuz Mayıs'tan sonra, yani şu piyasada anlattığım size en başından beri şu takvimle hitap ediyordum hatırlarsanız. Bakın burada on beş Haziran'dan sonra çok büyük riskler var. Ee, ben özellikle açıkçası Ethereum inşallah o döneme kadar altı bini test eder ki e, yani geri dönüşü, çünkü on beş sıfır altılardan sonra e, arkadaşlar piyasa gerçekten çok zor.
Ne yapalım? Elimizdekileri satalım mı? Arkadaşlar farkındaysınız. Ben size ne sat derim ne al derim. Ben size durumu anlatıyorum. Ee, karar sizin, çünkü nerede aldığınızı bilmiyorum. Kaç liraya aldığınızı bilmiyorum. Ee, dolayısıyla hesabınızı kendiniz yapacaksınız. Arkadaşlar on beş Haziran'dan sonra dokuz Haziran, hatta e, dokuz Haziran'da biz tekrar kontrole başlayacağız. Açıkçası ben de bu bölgede bir tatile çıkmak istiyorum. Ee, aç, e, arkadaşlar e, Ethereum'a kendimi e, çekeceğim. Elimde çok fazla sayıda altcoin de var. Ee, yani bu sürece kadar özellikle bu hafta içerisinde elimdeki altcoin'lerden e, bir şekilde kurtulmaya çalışıp e, Ethereum'a doğru e, komple, zaten benim ana gövdem Ethereum'da. Hani Ethereum'dan kar elde ettiğim altcoin'lerde artık nasip oradan öte. E, yani e, e, bu hafta içerisinde altcoin'lerimden sıyrılmaya başlıyorum. Tamamen e, Ethereum'a doğru odaklanıyorum. Bütün gövdemi Ethereum'da birleştiriyorum. Ve arkadaşlar e, Ethereum'da park ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, ne zamana kadar? dokuz Temmuz'a kadar Ethereum'da park etmeyi düşünüyorum. Ee, artık oradan ötesi nasip. Burada çünkü çok karışık bir piyasa var arkadaşlar. Merkür'ün yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi birden e, bazı arkadaşlarınız yorumlarda söylemişler. Demişler hocam geçen de e, e, o, e, otuz Ocak'ta Merkür retro yaptı. Çok güzel etkiledi piyasayı falan diye. Arkadaşlar o dönemdeki Merkür retrosu kompozit olarak e, Uranüs giriş haritasını olumlu yönde etkiliyordu. Ancak bu seferki Merkür retrosu biraz Neptün kareli bir Merkür retrosu. Dolayısıyla çok fazla asparagas haber, yalan, dolan falan türetebilir. E, o yüzden arkadaşlar e, yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi birden sonra piyasa çok dalgalı olacak. E, yani e, burada Bitcoin'de kendini kurtarmaya çalışıyor biliyorsunuz. E, oradaki tuzağa daha erken düştü. E, bu noktada arkadaşlar tabii ki birçok altcoin burada yükselmek ve yeni hacim kazanmaya devam edecektir. Ama çok dalgalı bir piyasa. E, arkadaşlar burada en mantıklı e, tabii ki e, Ethereum, ama düştüğü zaman yukarıdan satıp aşağıdan tekrar toplayarak Ethereum miktarınızı da arttırabilirsiniz. Bunu ben çok yapıyorum. E, bilginiz olsun. Yani e, düşmeye başladığında e, nasıl öngöreceğiz burada? Örnek arkadaşlar. Bakın size bilgi vermeye çalışıyorum teknik olarak. Beni o yönde iyi dinleyin. E, arkadaşlar şimdi e, mesela diyelim ki Ethereum buradan sıçradı arkadaşlar. Buraya geldi, bir mavi mum koydu diyelim. E, sonra bir mavi mum daha koydu diyelim. E, arkadaşlar. Geldi dört bin sekiz yüz seviyelerine. Bir şey oldu. Düşmek istiyor. Kırmızıyı yaktı buradan aşağıya doğru kırmızı mum koydu arkadaşlar. Bu mumun ucu nereye kadar gider? Arkadaşlar geleceği yer bakın şu bölge. Tamam mı? Çünkü e, arkadaşlar bu bölge dört bin yüz yetmiş dokuzdan zıpladığı için tekrar orada bakın siz burada iki kere kazanabilirsiniz. Yani çıkarken birlikteydiniz.
Baktınız kırmızı yanmaya başladı. Hemen burada arkadaşlar dört saatlik etkiye, üç saatlik etkiye bakın. Buradan stopları görürsünüz. Bakın mesela örnek üç saatlik etkiye bakıyorum. Bakın burada stopları görüyorum. Ethereum şu anda şu şuradaki destek ve direnç noktalarına sıkışmış durumda. Yani yukarıdan geldiği için direnç oluşturuyor. Şimdi yukarı çıkamıyor kendini. Pazartesi gününden sonra çıktığında bakın yukarıdan şu anda momentum sarmış durumda. Fiyatı burada kilitledi. Aşağıda inemiyor. Arkadaşlar farkındaysanız burada sıkıştı arkadaşlar. Yani çünkü aşağı inemiyor çünkü şurada bakın mavilim indikatörünün e, şey pardon T S L indikatörünün e, burada bacaklarını görüyoruz. Yine burada Isimoto, e, Ichimoku indikatörünün bacaklarını yukarıdan görüyoruz. Fiyat bu bölgeye sıkıştı. Yani pazar günü de bu bölge üzerinde dolanacaktır. E, Bunu kıramaz. Yani bunu zor kırar. E, Dolayısıyla burada binekleyecek gibi duruyor. Pazartesiden sonra buradan çok ciddi ivmeler gelebilir. Çünkü arkadaşlar Ethereum haftalık şeyde burada baktığımızda yani direnç almış durumda. Yani momentum olarak ve <clears throat> indikatörlerle bizi burada destekliyor. Burada görüyoruz durumu kötü değil. Günlük piyasaya baktığımızda, günlük grafiklere baktığımızda e, Ethereum'un e, arkadaşlar yine bakın burada e, sıkıştığını da şu bölgede tekrar hareket edeceğini, yani pazar günü şu bölge üzerinde bir kırmızı mum daha veya e, bu bölgelere mavi mumla e, şenlendireceğini görüyoruz. Pazartesiden sonra tekrar yarış başlar. Şimdi arkadaşlar bu süreçte ne olur? Ee, onu belirteyim. Ee, dediğim gibi Ethereum yukarı doğru çıkar. Hedefi beş bin. Hedef beş bine geldiğinde burada yalpa yapmaya ve yalpa yaparak yukarı doğru çıkmaya çalışacak arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun, yani çok yalpalayan bir piyasaya doğru giriyoruz yirmi Mayıs'tan sonra. Ben de o dakikadan sonra arkadaşlar e, tatile çıkmayı planlıyorum. Dolayısıyla e, yani kendi başınızın çaresine bakabilmeniz için bu video sizler için çok önemli. E, yani karar verin. E, orada e, altcoin'lerde çok ciddi ivmeler de olabilir bazı altcoin'lerde. Çünkü e, B T C'yi burada e, çok ciddi anlamda zor durumda ve baskıda görüyoruz arkadaşlar bakın. E, çok zor durumda ve baskıda görüyoruz. Üzerindeki fiyat baskısına bakın. Bakın bütün indikatörler şu an ona burada kal diyorlar. Yani buradan tabii ki B T C zorlayacak, zorlayacak, zorlayacak. Yani bir şekilde her zorlayışında da altcoin'ler daha fazla hacim kazanacaklar. E, çünkü B T C buradan mavi yaktığında altcoin'ler depara kalkıyor arkadaşlar. Yani B T C hacim alamıyor çünkü artık yukarıda baskı var. Beton dökmüşler <laughs> B T C'nin üzerine, baksanıza. Yani B T C'nin üzerinde beton var. Bunu kıramaz bu B T C. Yani şu anda bu, bu pozisyonda kıracak gibi görün, görünmüyor.
Ee, dolayısıyla buradan B T C ufacık bir mavi yaksa bütün piyasalar, yani bütün altcoin'ler depara kalkmaya başlıyor. Bu noktada değerlendirebiliriz. Çok oynak bir piyasa var. Ee, tabii ki burada diğer altcoin'leri de kontrol etmeniz gerekiyor. Ee, burada en dikkati çeken arkadaşlar. Ee, ben mesela A D A coin'lerimi asla satmam. Dot'umu yine aynı şekilde dotlarım var, satmam ee, arkadaşlar. Doge satmıştım. beş yüz Doge'm vardı arkadaşlar. İyi para verdi geçen de. Doge'ye şey diyorlar yani projesi yok. Kimse desteklemiyor falan filan gibi gözüküyor ama arkadaşlar Doge'nin şu anda çok ciddi bir e, ivmesi var. E, hani hatta X R P diye çok fazla soran arkadaşlar var. Ben hayatımda bu kadar istikrarsız bir para görmedim X R P için. E, bunu belirteyim. Yani X R P sakın almayın. E, arkadaşlar çok istikrarsız. Yani sürekli davası var. Bitmiyor arkadaş. Ya bunun hani Hacivat Karagöz'ü şey yapmış. Yani <laughs> arkadaşlar davası size düşmüş. Ya sana ne? Yani bize ne ya? Yani bir sürü koşan coin varken X R P'ye niye gidiyorsun? Ya bu bir saçmalık. Ortada bir reklam dönüyor, bir furya dönüyor ve insanları X R P'ye çeviriyorlar. Ve X R P'de ben şu ana kadar kazanan çok az kişi gördüm. Yani ben hatta ben bir sürü para kaybettim orada kardan. Ee, yani ben X R P'nin birkaç dakika içerisinde e, dibini gördüm. Yani o, o, dolayısıyla arkadaşlar ben hayatımda böyle bir istikrarsız para görmedim. Yani X R P alacağıma Doge alırım yani, tamam mı? Hani diyeceksiniz ki alakaya maydanoz. Vallahi arkadaşlar Elon Musk'ın benden natal haritası var. Ben projelerine göre değil de e, sahiplerin natal haritasına göre değerlendiriyorum. E, yani e, Doge iki bin yirmi ikide çok kendini gösterecek, ortalara koyacak. Dolayısıyla Doge'yi ben uzun vadelimde tutuyorum. E, yani şöyle söyleyeyim. Bende beş yüz Doge vardı. Orada çok iyi kazandım. Sattım. Şimdi orada karımla bile şu anda çok kolay e, bir <laughs> yeniden iki yüz Doge ve bedavaya iki yüz Doge <laughs> almış oluyorum e, gibi düşünün. E, dolayısıyla arkadaşlar ve e, uzun vadeli tutacağım paralardandır e, arkadaşlar. Şurada gördüğünüz dominansları bire yakın olan paralardan e, elinizde uzun vadeli tutmanızı tavsiye ediyorum. Yani e, şöyle tavsiye etmiyorum da yani şu anlamda diyorum. Yani bu piyasada tabii ki inişler olacak, çıkışlar olacak. Yani olayları birazcık da iki bin yirmi iki bazlı düşünmeniz gerekiyor. Tabii ki yeni alım almak için şu an uygun piyasa mı? Arkadaşlar gökyüzü bu pozisyondayken açıkçası ben Temmuz ayını e, yeni gireceksem eğer piyasaya beklerim. Çünkü çok güzel geri gel- gelmeler olacak. Şu an yeni girecek olan arkadaşlar bence piyasayı biraz izlesinler. E, yani küçük paralarla girip burada en azından test etsinler ama büyük paralar özellikle bağlamayın arkadaşlar e, Temmuz ayına kadar. E, çünkü çok ciddi çöküşler gelebilir ve burada altta kalabilirsiniz ve sıkışabilirsiniz arkadaşlar. Yeni girecek olan arkadaşlar. E, o yüzden burada Ethereum'un da en güvenli liman olduğunu hatırlatarak ki burada Ethereum'a bile güvenmemeniz gerektiğini e, belirteyim. Çünkü dediğim gibi yeni girecek olan arkadaşlara. E, çünkü e, bir anda böyle bizim çünkü Türk halkı böyle aha zıpladı deyip zıplıyor, o anda Ethereum aşağı gelebilir ve e, çok terste kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani Şurada gördüğünüz istikrarlı çıkışı e, bu önümüzdeki dönemde göremezsiniz. E, şurada gördüğünüz istikrarlı çıkışı e, arkadaşlar bu Temmuz ayına kadar göremeyebiliriz. Yani burada Ethereum bir çıkıp bir inip bir çıkıp bir inip bir çıkıp bir inip şeklinde bir yol alacağını sizlere e, belirtmek istiyorum. Yani burada şu anda özellikle ne konuşacağız arkadaşlar? Altın konuşacağız. Altın çok ciddi bir şekilde gelmekte. E, aynı zamanda ben altın ve gümüş de biriktiriyorum. Bu konuyla ilgili bakın çok ciddi bir alttan e, kavradı ve kaldıraç yukarı doğru onu ittiriyor şu anda momentum ve e, arkadaşlar altını e, çok fazla konuşacağız arkadaşlar. Şu andaki hedefi e, bakın şu bölgeyi e, direnç noktalarını göstereyim arkadaşlar. E, şurayı kırmaya çalışıyor şu anda. bin sekiz yüz kırk dördü kırdıktan sonra hedef yine şu bölgelere e, kendini getirmeye çalışacak. bin sekiz yüz doksan yedi e, yine arkadaşlar e, şu bölgelere tırmanarak altın çıkacak arkadaşlar. Şu bölgeden sonra iki bin elli U S D dolar e, fiyatlarından sonra, yani şurası zirve arkadaşlar. iki bin altmış üç e, dolar seviyelerine geldikten sonra altını kimse artık o dakikadan sonra rekora doğru koşacaktır. Yalnız altının natal haritasında e, solarak pozisyonda özellikle e, bir manipülasyon söz konusu. Yani şu anda gördüğünüz fiyatlar yanıltıcı. Yani altın şu anda U S D değerinden bakarsak bin sekiz yüz kırk üç dolar değil. E, dolayısıyla arkadaşlar e, spot altını buradan değerlendirmeyin. Yani daha fazla eder. E, şu anda kağıt üzerinde çok fazla e, short edildiği için altın fiyatları manipüle ediliyor. E, ancak nereye kadar? İşte bu manipülasyon bozulduğunda altın fiyatlarına çok ciddi ivmeler e, oluşacak ki o ivmeler oluştuğunda bile manipülasyon olduğunu hatırlatırım. Yine aynı şekilde gümüş fiyatlarında arkadaşlar e, şu an gümüş geçen sene bizim Ağustos ayında şok yaptığı rekor fiyatlara doğru gelmeye başladı. Bakın yine alttan çok ciddi bir ivme var e, ve fiyatlar e, otuz iki e, U S D dolar seviyelerine kadar e, çok rahat bir şekilde e, önümüzdeki dönemde göreceğiz arkadaşlar. E, yani şu anda e, gümüş, altın e, ve E T H, yani E T H dediğimde Ethereum e, arkadaşlar e, hit konumda e, görünüyor. E, burada en güvenli liman olduğunu burada anlıyoruz arkadaşlar. Yine diğer altcoin'lerden ben ne alayım diye soranlar olursa arkadaşlar dediğim gibi biraz önce dediğimi hatırlatıyorum. E, piyasa çok, yani şu anda yeni bir girişler için e, önümüzdeki dönemde yirmi Mayıs'tan sonra pek uygun değil. E, piyasayı çok dikkatli gözlemleyerek giriş yapın. Altta kalabilirsiniz. E, çünkü istikrarlı bir piyasa yok. Merkür gerilemesinde Neptün'e kare pozisyon söz konusu ve bu sizi yanıltabilir, kararsız bırakabilir ve içeride ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz ve çok ciddi para kaybedebilirsiniz. O yüzden riskli piyasa konusunda da sizleri e, en başından beri uyararak başladım bu yanımda. Yine mola verirken de e, yine ben size ara ara yine video çekeceğim ama şu anda mola vermeye doğru hazırlanıyorum. Bilginiz olsun. Yani yirmi Mayıs'tan sonra ben arkadaşlar Yine size ara ara değerlendirmeye çalışacağım. E, yirmi Mayıs'tan sonra arkadaşlar e, skandal etkilerin içine doğru, yani dalgalı bir piyasanın içine doğru giriyoruz. Merkür Retro yirmi dokuz Mayıs'tan sonra risk var, e, belirteyim arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs'tan sonra risk var. Evet, diyeceksiniz ki şimdi hocam ya ama bak risk vardı işte, e, sen böyle dedin ama yirmi Ocak'ta bak neler oldu. Tamam, gidelim arkadaşlar yirmi Ocak'ta e, bakalım bakalım arkadaşlar. Evet, Merkür Retrosu, çünkü bazı arkadaşlarınız astroloji biliyor ve yorumlarda bana onu bir dile getiriyor. Onları çok iyi anlıyorum. E, yirmi şey otuz Ocak'ta Merkür Retro yaptı ve e, Bitcoin'in işine gelmişti. Piyasa çok hareketliydi. Ancak e, Merkür düze geçtiğinde hepsini geri aldı arkadaşlar. Merkür Retrosu'nda gelecek olan bakın otuz Ocak'ta geldi. Bakın e, arkadaşlar otuz Ocak'ta şuraya işaretleyeyim. Pardon, yanlış yere işaretlemişim. Bakın şurası arkadaşlar. Burasını işaretliyorum bakın. Ne yapmış Merkür Retrosu? Ee, Merkür Retrosu'nun gelen yükselişe güvenmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Kural bu. Tamam mı? Gelen yükselişe güvenmeyin. Ee, bakın piyasayı yukarı doğru kaldırdı. Düze geçtikten sonra lang diye hepsini arkadaşlar geriye yarısını aldı. Üçte birini geri aldı arkadaşlar diyebiliriz. Evet, bu tarz yükselişler olabilir yine ee, arkadaşlar. O yüzden ben en güvenli liman Ethereum'da. Yani geri alacaksa da o benden geri alsın. Ethereum'a feda olsun. Problem yok yani. Ee, burada yani yine e, sonuç itibariyle en azından e, Ethereum daha istikrarlı e, görünüyor. E, bu anlamda Bitcoin gibi kaşığın ucunla verip sapınla çıkaran bir para olmadığı için Ethereum'u e, destekliyorum. E, ileride yolculuğumuz esnasında, bu yayınlarımız esnasında biz Bitcoin'i de desteklediğimiz zamanlar olacak. Ama şu an değil arkadaşlar. Biz e, burada kazanan paranın <laughs> yanındayız. Onu da belirteyim. Çünkü önemli olan bizim kazanmamız. Yoksa Bitcoin'in ortağı değiliz arkadaşlar. Bunu da altını çiziyorum. Bu vesileyle sizlere e, e, durumu e, izah etmeye çalıştım. E, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. E, bu e, videoyla sizlerle yeni tanışıyorsak arkadaşlar, videolarımızı e, aynı zamanda kanalımızda e, bizim e, astroloji içerikleri bulunduğunu da belirteyim. E, özellikle Astro Dipnotlar ve Astro Show yayınlarımız astroloji teknikleriyle ilgili sizlere bilgiler verdiğini de hatırlatıyorum ve ana sayfamız üzerinde de oynatma listeleri hazırladık sizler için. E, bunları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. E, arkadaşlar bildirimlerinizi e, açın. Yorumlarda yine görüşürüz. Like atın. Eğer bildirimler size gelmiyorsa arkadaşlar abonelikten çıkın, tekrar girin ve bildirimlerinizi açın. Aç kapa yaptığınızda orada aboneliği tekrar bildirimlere e, bildirimler size otomatik olarak gelmeye başlayacak. Çünkü bazı arkadaşlarınıza bildirimler gitmiyormuş sanırım. Böyle yorumlar var. Videoyu kaçırdım, e, bana bildirim gelmedi diyen arkadaşlarınız var. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, hayırlı bir hafta diliyorum. Hayırlı bir pazartesi diliyorum. Bugün cumartesi ama ben şimdiden hayırlı bir pazartesi diliyorum. E, pazartesi günü güzel roketlerle keyif etmek dileğiyle görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.